Merhaba Arduino dostları, ben Mete Hoca. Yeni bir Arduino kart incelemesiyle karşınızdayım. Bu sefer karşımızda küçücük bir alana pek çok şey doldurabilmiş bir kart duruyor. Keyestudio Uno Max. Bunun adı bu. Üreticisi şuradan görünüyor mu bilmiyorum. Keyestudio. Daha önce bu mega kartı göndermişlerdi hatırlarsanız. İncelemesi yapmıştık. Beğendiğimiz yerleri, beğenmediğimiz yerleri olmuştu. Bu tabi standart bir geliştirme kartı olarak vardı ama bu Uno Max eğitim kartı. Ön tarafta markası yazmıyor ama şurada küçücük bir Max yazısını görüyoruz. Ön tarafta da bir hani markası şeysi olsa belki pazarlamaları için daha iyi olacak. Dolu dolu bir kart. İlk bakışta tabii karşımıza ne dikkatimizi çekiyor? Şurada bir ikili dot matrix denilen panel var. Zaten noktaları tek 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 görüyorsunuz. Bu aslında standart şunun gibi bir, tabii bunun, bu yedi segmentte ama bunun gibi bir şey bu. Şöyle yandan baktığınızda görürsünüz zaten. Ama üzerine bir incecik kırmızı renkte bir akrilik plaka kesip yapıştırmışlar. Çok da güzel olmuş. Arka tarafında da bir akrilik plaka var. Şöyle boydan boya bakarsanız. Hatta tutkal izi de belli oluyor. Buraya doğrudan yapıştırmış. Vidalı midalı değil. Böylece alt tarafını da bir yerlere değdirip kısa devre etme şansınız olmuyor. Bu bakımdan çok iyi düşünülmüş bir kart. Bunun üzerinde tabii sekize sekiz iki tane var. Yani sekize on altı bir şey yazı kaydırabiliyoruz. Bir grafik gösterebiliyoruz. I two C üzerinden bağlı. Çok güzel. Burada buzzer var. Burada iki tane adreslenebilir L E D var. W S yirmi sekiz on iki olması lazım. İki tane butonumuz var. Butonların üzerine sarı sarı kapaklar da koymuşlar. Çok güzel. Burada üç tane L E D var. R, Y, G. Aslında bunu trafik ışığı gibi düşünmüşler. Kırmızı, yeşil, kırmızı, sarı, yeşil olarak hani bunları öyle yakabilirsiniz gibi. Burada mikrofon var. Dikkatinizi çekiyordur. Çok tatlı, güzel bir mikrofon. Burada aslında standart bir direnç gibi görünen ama aslında bir L D R olan, yani ışık algılayıcısı olan bir sensör var. Bunu bir, pek çok şeyi üzerine eklemiş. Tabii bunların hepsini kaldırsak geriye Arduino Uno kalıyor. Type-C girişli, power ışığı L E D'i olan, Atmega üç yüz yirmi sekiz P mikrokontrolcüsü, Silabs'ın gayet güzel U S B U A R T dönüştürücüsü, reset butonu, güç girişi. Tabi burada biraz farklı, bu bir standart büyük soketi koymamışlar. Yer kalmadığı için veya kötü gözükeceği için elbette. Burada bir yedi volt üstü besleme gir-, girebileceğimiz bir farklı soket bulunuyor. R X T X L E D'leri burada. L E D built-in dediğimiz L E D aslında şu yeşil olan. Diğerleri de diğer pinlere bağlı. Şurada bir dip switch'ler var. Bu dip switch'ler, e, şu butonların pinleriyle şunun bağlı olduğu I two C yani A dört A beşi ayırabiliyor. Yani iptal edebiliyoruz. Ama kullanacaksak niye iptal edelim? Onu bile seçenek olarak koymuşlar. Gerçekten iyi düşünülmüş şahane kart. Sarı renkte silk screen'i yani yazıları, siyah P C B, Header'lar sarı. Tam, tam da Arduino Uno'ya göre. Hani bunun üzerine gidip de bir shield takılabilir. Yani bu kadar bir şey varken ne shield'i takacaksınız bilmiyorum ama en azından kablo bağlayıp ekstra modüller takılabilir, bir şey takılabilir diye düşünmüşler. Bu önceki videodan hatırlayacağınız üzere bu Type-C'de yaşanan sorun. Hani iki ucu da Type-C kabloyla takıldığında güç vermeme bunda da var. Onu da videoda da göstermiştik. Merak ediyorsanız öbür videoyu izleyin. Bunda da o sorun aynen devam ediyor ama bilgisayardan güç vereceğimiz için çok da sıkıntı değil. Bu da böyle bir tepeleme dolu eğitim kartı. Uno Max demişler. Harbiden Max yani. Yani bunda ne eksik var? E, potansiyometre eksik mesela. Analog giriş değerleri eksik ama iki tane de analog girişimiz var. Burada ışık sensörüyle mikrofon var mesela. Belki burada bir potansiyometre, belki bir rotary encoder gibi şeyler de olabilirdi ama bu kadar alana bunları da sığdırmak pek mümkün olmazmış. Yapabilecekleri her şeyi yapmışlar. Bir de bu ekran kısmı içinde bir kütüphane yazmışlar. Kendi sitelerinde bir yerlerden yönlendire yönlendire bir link olarak indirebiliyorsunuz. Kütüphane kısmını çok beğenmedim. Sanki birilerini yazdırmışlar. Hani zipleyip atmışlar gibi bir şey. Çok fazla desteğini göremiyorsunuz. Hani şu pin, şu R L E D'i hangi pine bağlı diye ararken bile canım çıktı. Öyle söyleyeyim. Ama sonunda bir yerlerde buldum bunun tam detaylarını. Girebildim nihayet. Bunu da ben kendi sitemde zaten bunun altında bir yerlerde veya yeni bir makale olarak paylaşırım. Bilginiz olsun. Karta bir güç verelim mi? Şimdi dedik ya kod yazmışlar, yazdırmışlar kütüphane filan ama biraz özentisiz kalmış. E ben de bunun için uğraştım. Kendim bir demo kodu yazdım. Yani kartın tüm özelliklerini gösterecek. Gördüğümüz gibi tanıdı. Burada ne yazıyor? Mete Hoca kayıyor. Bakın burada bir kırmızı ışık şeye bağlı. Buradaki sensöre bağlı. Sensörün önünü kapattığımda yanıyor. Tabii ben biraz da bunun kalibre edilmesi gerekiyor. Ben şu an buradaki stüdyo ışıklarına göre kalibre ettim. Hani görünüyor mu bilmiyorum. Görünüyordur. Parmağımı geçirdiğim zaman bile yanıyor yani. Kaç parmak geçirdiğini sayarsınız. Bu da böyle bir şeydir. Şu aradaki sarı ışık dikkatinizi çekmiştir. Ben konuştukça yanıyor. E o da tabii mikrofona bağlı. Bunu da biraz kalibre etmeniz gerekiyor. Rakamlarla oynamanız gerekiyor. Üflersen bakın hemen yanıyor. Bu da güzel bir şey. Bunu da yaptık. Zaten bu on üçe bağlı yeşil renkli led. Bu da standart blink süresince yanıp sönüyor. Bunu öylesine yaptım. Tabi buradaki stüdyo ışıklarım benim nasıl anlayamadım bir türlü ama şuradaki R G B, bu R G B adreslenebilir ledler kırmızı yanıyor şu an. Bakın bu da kırmızı yanıyor. Bu da kırmızı yanıyor. Bunları da butonlara bağladım. Bastığınız zaman yeşile dönüyor ve Parmağımdaki yansımasından görüyorsunuzdur zaten. Bastığınız zaman yeşile dönüyor. Ve buzzer'dan da bir ses geliyor. Bu da, bu da buna bağlı. Şöyle gösterirsem. Bu da başka bir tonda ses çıkartıyor. Yani en azından üzerindeki tüm fonksiyonları kullanabilir oldum. En azından demo olarak gösterebilir oldum. Bu da böyle bir şey. Beğendiğim şeyleri tabii dediğim gibi her şeyi sıkı sıkıya doldurmuş olmaları, neredeyse eksik bırakmamışlar. Hani bir potansiyometre olsaydı iyiydi ama koymamışlar ama çok da önemi yok açıkçası. Doldurabilecekleri kadar doldurmuşlar. Bunu özellikle beğendik. Mikrofonun olması özellikle etkileşim açısından oldukça iyi. Bu ışık sensörünü biraz köşeye sıkıştırmışlar. Yani burayı tam ışığı kapatacağım diye insanın canı çıkıyor. Tamamen kapatamıyorsunuz bazen. Kalibrasyonu da düzgün yapmadıysanız. Kalibrasyon dedim hani şu değerin üstündeyse ışık yansın ayarı yani. O rakamı ortamdaki ışığa çünkü çok hassas. Şimdi bu stüdyo ışıklarını kapatsam başka bir şey olacak. Ona göre düzgün ayarlayamadıysanız üzerini kapatmakta zorlanıyorsunuz. Şuradaki ışıklardan ışık alıyor, kendi kendine sistemi devreye sokuyor. Bu biraz bir tasarım olarak buraya denk gelmiş. Yani şu L E D'in şeyi olarak simetri gibi koymuşlar. Bu L E D de burada mavi yanıyor ama arkadaş yani niye bu kadar parlak yanıyorsun sen ya? Mavi renk koymuşlar ama ben olsam buraya şu yeşilde yanan, şu tatlı tatlı yanıp sönüyor bakın. Bu yeşil L E D'i olduğu gibi buraya takardım. Tatlı tatlı yanardı. Bunları Keyestudio'ya tabii ki dönüt olarak vereceğim. Umarım yeni ürünlerde bu sorunları düzeltirler. Beğendiğim yönleri P C B kalitesi, P C B lehim kalitesi, birinci kalite dizim var, birinci kalite montaj var. Şu plastikleri doğru düzgün kesip doğru düzgün yapıştıramamışlar. Bunu herhalde üç otuz paraya Çinli liseli öğrencilerim yaptırıyorlar. Ne yapıyorlar? Arka tarafı da hakeza öyle. Tam düzgün yapıştırmış gibi görünüyor ama şunlar tutmuyor. Herhalde ya ayarları düzgün yapılamadı. Böyle bir garipliği var ama sorun çıkartacak şeyler değiller. Sadece hani şuradaki kalite eksikliğinden dem vuruyoruz. Başka ne var beğendiğim beğenmediğim yönü? Yani dolu dolu bir kart. El alıp tek parça bir kart halinde çantaya atarsınız. Yanında Type-C kablosunu da gönderiyorlar. Gayet güzel. Kötü olmayan bir kablo, öyle söyleyeyim. Bir kutusu falan gelmiyor. Bu tip bir antistatik poşetin içinde geliyor. Hani öbür şeyin Plus'ın kutusu vardı mesela. Bunda o da yok. Antistatik poşette geliyor. E o da sorun değil. Çıkaracağız, kullanacağız. Belki hani kolay açılıp kapanan bir kutusu olsaydı çantaya attığımızda hani bir yerlere bir şeyleri takılmazdı. Belki o olabilirdi ama bilemedim şimdi. Gerçekten dolu dolu bir kart. Ben bunu beğendim. Her şeyleriyle yapmışlar. Arduino Uno seçiyorsunuz Arduino I D E'den. Gidip bir de port seçiyorsunuz. Rahat rahat kodlanıyor. Herhangi bir ekstra bir şey yüklemenize gerek yok. Yüklemeniz gereken iki tane şey var. Birisi Adafruit NeoPixel kütüphanesi, o bunun için. Bir de bunların linkini vereceğim. L E D Backpack miydi?
L E D sırt çantası mı diyorlar artık neredeyse. O Backpack adlı kütüphane, şunu kullanabilmeniz için. Onları da zaten linkini atarım. Şu an çalışan demo kodunu da siteye yüklerim. Oradan bakarsınız. Keyestudio Uno Max. Ben bunu beğendim. Çok güzel yapmışlar. Altını altını kapatmışlar. Altına da akrilik yapıştırmışlar. Hadi buraya yapıştırmaları zorunlu çünkü bu akrilik burada olmazsa şu parlaklıkta, şu netlikte göremiyorsunuz burayı. Buranın şu diğer renkleri falan hep karıştırıyor. Bozuyor işi yani. Çok net göremiyorsunuz. Bu akrilikler buralar her zaman şarttır. Her şeyini düşünmüşler diyebiliriz. İki tane büyük eksiği var. Birisi şurası çok parlak. Bir de Type-C'de eksik olan iki tane direnç. Başka da bir eksiği yok. Kütüphanesi biraz daha düzgün olabilirdi. Biraz daha düzgün sitelerinde host ediliyor olabilirdi. Dokümantasyonda biraz patlamışlar ama artık yapacak bir şey yok. Onları da kendiniz keşfedeceksiniz. O da bir eğlencedir bu arada. Bir şeyleri araştırıp bulmak da iyidir. Bu kart da böyleydi. Efendim ben Mete Hoca. Beğendiğiniz, beğenmediğiniz, merak ettiğiniz şeyleri yazın. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olmadıysanız ve bu tarz videoları beğeniyorsanız abone olmayı unutmayın. Faydasının olduğunu söylüyorlar. E o zaman Arduino ile kalın, sağlıcakla kalın. Görüşürüz.